Aktaş Mahallesi'nde faaliyet gösteren lokantadaki uygulama kapsamında ihtiyaç sahiplerine yardım etmek isteyen müşteriler on lira karşılığında verilen askıda yemek kartını buradaki askıya bırakıyor. İhtiyaç sahipleri de lokanta çalışanlarına sormadan aldıkları kartı yemek yedikten sonra hesap ödemek yerine kasaya teslim ediyor. Uygulamayı anlatan lokanta işletmecisi Halit Erkan Adıyaman, lokantada yemek yiyen biri ihtiyaç sahibine yardım etmek istediğinde on lira veriyor ve askıya bir yemek kartı bırakıyor. Kartı alan karnı aç kimse kimseye sormadan yemeğini yiyebiliyor. Çıkarken de kartı kasaya bırakarak hiçbir ödeme yapmadan lokantadan ayrılabiliyor diye konuştu. Müşterilerinin uygulamayı ilginç bulduğunu ve destek verdiğini belirten Adıyaman şunları kaydetti.
Uygulamayı hem değişik, yani bunun e, değişik versiyonlarla yapılmış olanı var ama yemekle ilgili uygulanmışı yoktu. Yani insanlar yemek istemeye geldim ya karnım aç bir yemek verir misiniz, utana sıkına hani Allah rızası için bir yemek verir misiniz diyordu. Şimdi onu demiyorlar. Yani kimin hayır yaptığı görünmüyor. Kimin verdiği de görünmüyor. El saklı, veren saklı burada. Önemli olan zaten bir hayrın nedir önemli olanı? Gizlisi makbuldür.
İşletmeci Adıyaman bunun başka işletmeler tarafından uygulanmasıyla ihtiyaç sahiplerinin aç kalmayacağını dile getirdi.
Ha ne oluyor? İnsanları belki bir nevi dilencilikten dediğimiz, yani dışarıda dilencilikten, karnım aç işte çocuğuma şey toplayacağım, aç gezmesinden engelleyelim. Bir nevi burada gelip yemeğini yesin gitsin. Bizim için önemli olan bu. Ha benim gibi daha birçok işletmede bunu yaparsa yani hem güzel olur hem de insanlar giremeyecekleri yerlere. Ya ben Kebap on dörde girip veya başka bir firmaya girip yemek yiyeceğim, kahve içeceğim, herhangi bir şey yapacağım. Ama bunun sayesinde isteyen istediği her yere girebilir.
Herkese bunu tavsiye ederiz. Güzel bir şey. Herkesin uygulamasını isteriz.
Çok güzel bir uygulama.
Hı hı.
Yarın bir e, gariban bir arkadaş geldiği zaman e, yemek oluyor sokağa, yani memleketimizde BOLU'DA çok gariban var yani yoldan geçen.
Hı hı. Hı hı.
Geldiği zaman, karnı doyurduğu zaman çok güzel bir uygulama.
Askıda yemek uygulaması çok e, doğru bir şey.
Hı hı.
E, belki cebinde parası olmayan, işte e, durumu olmayanlara bir nevi sadaka gibi, yani yardım amacıyla yapılan bir şey. Bence güzel bir uygulama.